Allah'ın rahmeti, mağfireti, cennetin yüksek dereceleri sizlerin, bizlerin, onların üzerine olsun. Ve bugün Başakşehir Belediye'mizin tertip ettiği Çöle İnen Nur, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i konuşacağımız bu güzel konuda, bu güzel günde, Mevlid Kandili'nin hemen bir gün öncesinde siz kıymetli komşularımız, değerli İstanbullular, aziz kardeşlerim, hanımefendi, beyefendiler, cümlenize sözlerimin başında teşekkürlerimi, hürmetlerimi, muhabbetlerimi sunuyor. Hepinizi saygıyla, hürmetle, muhabbetle, Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, affı, afiyeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Cümleten bir kere daha bu güzel programa hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Kur'an-ı Kerim'de Ahzab suresi 6. ayeti kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyurur. Ennebiyyü evlâ bil mu'minîne min enfusihim ve ezvâcuhu ummahatuhum. Peygamber müminler için, ennebiyyü peygamber, nebi, bil mu'minine evla, eftaldir, üstündür, daha sevimlidir, daha yakındır, daha önceliklidir. Bil mu'minine müminler için, min enfusihim kendi canlarından daha öncedir. Muhammed aleyhissalatu vesselam ve ondan önceki peygamberler nebi dediği için Allah'ın gönderdiği bütün peygamberler kendi devrinde insanlar için kendi canlarından daha azizdir, daha üstündür, daha önceliklidir. Ben sevindim dedi. Senin oğlan çocuğu olduğuna o gün sevindim. Çünkü gidersem amcana, efendime geri dönünce bana hediye verecek, bahşiş verecek. Çünkü müjde vereceğim ben ona, oğlan çocuğu. Kız olsaydın uğursuz sayılıyordu. Oğlan olmuştun, sen oğlansın diye sevindim. Oğlan çocuğu diye sevindim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sonra ne oldu dedi. Sonra annene dedim ki, şimdi bana sorar efendim, gördün mü çocuk sağlam mı? Bir görebilir miyim dedin. Annen dedi ki ver oğlumu. Şifa seni yatağından aldı, benim kucağıma verdi. Sen de o arada uyandın. Gözünle sağa sola bakıyordun. Birden göz göze geldik ey Muhammed seninle.
Göz göze gelince vallahi ve billahi ben seni kendi doğurduğum oğlum Mesruk'tan daha çok sevdim. Bir başka güzellik var içimde. Baban yeni öldüğünden midir? Yüzündeki peygamberlik nurundan mıdır? Bambaşka bir güzellik var yüzünde. Bağrıma basarak dedim ki bunu emzirebilir miyim efendim? Bu çok sevmenin dışında izah edilecek bir şey değildir. Allah Resulü'nü o kadar sevmiş. Soruyor, beni seviyor musun ey Ömer? Çok seviyorum ya Resulallah. Ne kadar seviyorsun dedi. Ya Resulallah, kendi nefsim hariç, şu canım hariç, anamdan, babamdan, malımdan, mülkümden, çoluğumdan, çocuğumdan, her şeyden çok seviyorum. Allah Resulü dedi ki Ömer, kendi nefsinden bile daha çok sevmedikçe mümin olamazsın dedi. Kendi nefsinden bile. İşte ennebiyyü evlâ bil mu'minîne min enfusihim. Kendi canlarından daha azizdir peygamber müminler için. Ayet bunu anlatıyor. Onun için Peygamber Efendimiz'i sevmek bizim için bir insan sevgisi değildir. O dini bizlere tebliğ eden Allah'ın elçisi olduğu için onun sevgisi bizi bir sünnete, sünnet de Kur'an'a, Kur'an da Allah'a ulaştıracağı için Allah Resulü'nün sevgisi bizi Allah'ı sevmeye götüren bir yoldur.